Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. Eski W B O ağır siklet dünya şampiyonu Joseph Parker'la ilgili haberimiz var. Bildiğiniz gibi Joseph Parker en son karşılaşmasında on birinci roundda Joe Joyce karşısında knockout olmuştu. Bu aynı zamanda Joseph Parker'ın kariyerinde ilk kez knockout'la kaybettiği bir karşılaşmaydı. Dolayısıyla kendisi için son derece küçük düşürücü bir yenilgiydi. Ve Joseph Parker yirmi bir Ocak'ta yeniden ringlere dönecek. Bu haberin detaylarını sizlere aktaracağım. Haberi aslında yirmi dört Aralık'ta web sayfamızda paylaşmıştım. Videolu içerik yapabilmek için ancak vaktim oldu. Bu haberin detaylarını sizlere aktaracağım. Tabii birkaç gün önce Joseph Parker yine bazı açıklamalarda bulundu, e, rakibi Jack Massey ile ilgili, e, ve, e, yakın bir gelecekte kaybettiği isimler karşısında intikamını alabilmek için yeniden ringlere çıkmak istiyor Joseph Parker. Onlara şimdiden meydan okudu. Bu haberlerin detaylarını sizlere aktaracağım arkadaşlar. Joseph Parker yirmi bir Ocak'ta Jack Massey ile ringe çıkacak. Parker yirmi bir Ocak'ta on roundluk ağır siklet maçı için Cruiserweight'te mücadele eden Jack Massey ile Manchester'da ringe çıkacak. Bu karşılaşma eski W B O ağır siklet dünya şampiyonu otuz yaşındaki Joseph Parker'ın geçtiğimiz Eylül'de Joe Joyce tarafından on birinci roundda durdurulmasından sonra ilk karşılaşması olacak. Parker iki bin on altı olimpiyat gümüş madalyalı Joe Joyce karşısında çok ağır bir yenilgi yaşadı. Kariyerinde ilk kez knockout olmuştu. Bu nedenle Parker'ın daha basit bir rakiple dönüş maçı yapmak istemesi çok şaşırılacak bir durum değildir. Jack Massey bu arada yirmi galibiyeti var. Sadece bir mağlubiyeti var. on bir knockout'u var Jack Massey'nin. Ee, bu rakiple ringe çıkmak Parker için etkileyici bir kazanma şansı verecektir ona. Parker'ın bu karşılaşmayla etkileyici bir zafer kazanması çok önemlidir. Çünkü W B O kemerini Anthony Joshua'ya kaptırdığından beridir kariyeri son derece durgun bir haldedir. Parker sadece Joshua maçında kötü görünmedi. Aynı yıl Dillian Whyte karşısında maçın ilk yarısında son derece pasif dövüştü. on iki roundu tamamladı ancak hakemleri etkilemeyi başaramadı. Whyte karşılaşması aslında Parker için kazanılabilecek bir karşılaşmaydı. Son derece pasif halde olması ve yedinci rounddan sonra gösterdiği başarma arzusu ona yeterli olmadı. Aynı yıl peşi peşine iki yenilgi yaşayan Parker kariyerinin son dört yılını ısınma maçı şeklinde planlanan journeyman'ler, hani her zaman bir yerlerde bir, birileriyle, e, maça çıkan Sıradan rakiplerle yaptı. İki kez Chisora ile karşılaştı. Alex Leapai var, Alexander Flores var, Shawndell Winters ve Junior Fa gibi rakiplerle karşılaştı Joseph Parker. Bu haberleri biz paylaşırken tabii Türkiye'den de Joseph Parker, Türkiye'deki boks hayranlarından da tepki çekiyordu. Çünkü sadece dünyadan değil bizim ülkemizde de tepki vardı. Çünkü insanlar onu çok daha üst kalibre, daha önemli rakiplerle görmek istediler. Ama nedense Joseph Parker çok böyle durgun bir e, kariyer sürdürmeyi devam etti. Henüz yaşı çok genç. otuz yaşında ve çok daha önemli başarılar elde edebilirdi aslında ama e, belki kendine olan özgüvenini kaybetti. İç dünyasında ne yaşıyor bunları biz bilemiyoruz tabii ki. yirmi dokuz yaşında olan Massey iki bin on dokuzda kariyerinin ilk mağlubiyetini unanimous decision'la aldı. üç hakem kararıyla kaybettikten sonra dört maçını tamamını kazandı. Massey'in bu karşılaşmada zayıf taraf olduğuna kendisinin de inanması gerekir dedi haberde. Parker ve Massey karşılaşması aynı gece sahnelenecek olan Chris Eubank Junior ve Liam Smith maçının alt kartında olacak. Gecenin bir başka ilgi çekici karşılaşması da yenilgisiz Cruiserweight contender Richard Riakporhe ve eski W B O Cruiserweight Dünya Şampiyonu Krzysztof Glowacki arasındaki karşılaşma olacak. Bu karşılaşma da gerçekten çok harika bir karşılaşma olacak değerli arkadaşlar. Joseph Parker Boxing Social YouTube kanalına açıklamalarda bulundu. Ben öncelikle dedi çok şaşırdım çünkü daha önce ağır sikletin diğer isimlerinden bahsettiler. Daha sonra da Jack Massey'den bahsettiler. Muhtemelen bu maçı kabul eden isim olarak sadece o vardı dedi. Bu Jack Massey bir süredir zaten Boxxer'a maç alabilmek için yalvarıyordu. Bu Boxxer'da e, Joseph Parker'ın bağlı olduğu promotion e, şirketi. Biliyorsunuz e, Ben Shalom var. Genç yeteneklerden, e, yeni menajerlerden gerçekten çok geçerli bir çocuk. E, benim şimdiden dikkatimi çekti. E, zaten Ben Shalom'a da yalvarıyormuş hani iyi, iyi bir e, maça çıkabilmek için. Onunla Manchester'da kendi hayranlarım karşısında ringe çıkabilirim dedi. E, tabii bu arada Joe Joyce'la e, yaşadığı, e, knockout'la e, yaşadığı yenilgi de yine aynı arenada olmuştu. Açıklamasının devamında bu meydan okumayı kabul ettiğine göre sıkı bir e, boksör ve e, T Ş K'li birisidir dedi. Bana göre ağır siklette hayranlara neler yapabileceğini göstermek için oldukça hırslı e, gelecektir. Zorlu bir meydan okuma olacağını düşünüyorum. Bu maçla dosdoğru en üst seviye bir ağır siklet maçına çıkacak.
Çocuk. Çünkü Cruiserweight'ten ağır siklete çıktı ve ağır siklette kendisini kanıtlamak istiyor ve dolayısıyla tabii ki yani Joseph Parker tamam mağlubiyetler yaşayabilir. İçinde ne yaşıyor bilmiyoruz ama tabii ki e, önemli ağır siklet boksörlerden birisi, eski şampiyon. Her ikimiz için de iyi bir maç olacaktır dedi Joseph Parker değerli arkadaşlar. Tabii birkaç gün önce yine açıklamalarda bulundu Parker. Ee, öncelikle rakibine bir mesaj gönderdi. Benim dedi en son e, karşılaşmada olduğum gibi geleceğimi düşünüyorsa dedi hata yapar dedi. O gece Joe Joyce dedi en iyi adamdı, o kazandı dedi Joseph Parker. Çok iyi bir şekilde yeniden kariyerine e, bir düzen vermesini, düzen vermek istediğini söyledi e, Joseph Parker. Tabii bu arada Joe Joyce'la karşılaşmak istediğini söyledi. Rövanş yapmak istediğini söyledi. Anthony Joshua'ya zaten W B O kemerini kaptırmıştı. Anthony Joshua ve Dillian Whyte ile de karşılaşmak istediğini söyledi. Ee, konuşmalarını dinliyorum. Çok hırslı bir şekilde e, geleceğini düşünüyorum. Yani illa bir kötü şeyin yaşanması mı lazımdı? E, böyle aklımızı başımıza alabilmek için. Ben bunu hepsi için söylüyorum. E, Deontay Wilder için de söylüyorum. Şimdi de mesela çok tehlikeli rakiplerle e, şu anda flört ediyor. E, biliyorsunuz Andy Ruiz Junior var muhtemel. E, Anthony Joshua karşılaşması var. Yani biz aslında bu karşılaşmaları e, siz o tahta otururken görmek isterdik. O nedenle demek ki illa bir başlarını bir yerlere vuracaklar. E, bir kötü durum yaşanacak. E, o nedenle ben şuna inanıyorum. E, Joseph Parker kariyerinde ilk kez knockout oldu. Büyük ihtimalle bu yenilgi ona bazı şeyler e, kazandırmıştır, kazandıracaktır diye düşünüyorum. E, çünkü aynı durum biliyorsunuz Canelo Alvarez'de de olmuştu. Mayweather karşısında yaşadığı mağlubiyet gerçekten Canelo Alvarez'i e, çok başka bir boyuta taşıdı. İster istemez içgüdüsel olaraktan e, dövüşçü e, bunun üstesinden gelmeye çalışıyor. Daha iyi idmanlar yapıyor e, ve e, başarıyı da tabii ki iyi çalışırsanız arkadaşlar başarı e, kaçınılmaz. O nedenle e, Jack Massey ile yapacağı karşılaşma e, çok yüksek tempolu bir karşılaşma izleyeceğiz. Zaten biliyorsunuz Joseph Parker'ın kendine has stili, ağır sikletin en hızlı e, boksörlerinden birisidir Joseph Parker. Rakip de zaten Cruiserweight'ten ağır siklete çıkmış bir rakip. Dolayısıyla e, kendisini kanıtlamak derdinde o da hayranlara kendisini e, kabullendirecek, kanıtlayacak. Çünkü Parker önemli bir isim. Joseph Parker da kendini hayran hayranlara kanıtlama derdinde olduğu için dolayısıyla her ikisinin de aslında e, düşünceleri aynı, birbirlerini e, kanıtlamak olacaktır. Haberde de dediği gibi Joseph Parker'ın gerçekten e, son dönemlerde karşılaştığı isimler hep tepki çekti. Bizim ülkemizde tepki çektiği gibi e, dünya genelindeki boks hayranlarından da çok fazla e, tepki almıştı e, Joseph Parker değerli arkadaşlar.
E, tabii o gece yine e, Chris Eubank Junior ve Liam Smith karşılaşması zaten gecenin karşılaşması. O karşılaşma da çok eğlenceli bir karşılaşma olacak. yirmi bir Ocak'ta biz bu karşılaşmaları e, izleyebileceğiz değerli arkadaşlar. Bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle diyorum. Yeniden esen kalın.